Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. En son magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Hem sevgilisi hem Mert Yazıcıoğlu'ndan ayrılan hem de Yalı Çapkını'nda son zamanlarda ummadığı rollerde oynayan Afra Saraçoğlu ailesinin yanına gitti. Saraçoğlu annesiyle de fotoğraf paylaştı. Ünlü ismin annesini görenler aynı annesi ablası sandım. Bu benzerliği şaka mı şeklinde yorumlar yaptı. Sizler de neler düşünüyorsunuz Afra Saraçoğlu'nun annesiyle ilgili görüntüleri aktardım. Yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar.